Emniyet kemeri takıyordum.
Gazeteci arkadaşlar.
Emniyet kemeri takıyordum.
Bundan sonra
Ama böyle bir kaza geçirmek yani gerçekten çok korkunç. Yani insanın canına mal oluyor.
Yani takmak mı gerekiyor?
Evet, takmak gerekiyor.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sıradakiler yok mu?
Rağmen bayağı sallandık, sabit duramadık. Yani hızlı olsa yani kesin ölümle sonuçlanır emniyet kemeri olmasa.
Ancak kemer takılı olduğu halde herhangi bir şekilde araç içerisinde savrulma olmadı.
Yani şu an savrulma olmadı da eğer emniyet kemeri olmasa yani %100 ölüm olur cidden. Yani emniyet kemeri önemliymiş.
Bunu önemli anladık.
Anladık yani.
Bir de kemer taktım desen abi.
Ettiniz şimdi simülatöre bindiniz.
Şu anda güvenli hissettim kendimi. O kadar güvenli hissettim ki. Yani hayatımı kurtarıyor, hayatımızı kurtarıyor emniyet kemeri. Onun için evden çıkarken, aracımıza binerken öncelikle emniyet kemerimizi takmalıyız. Takmayanları da örnek olmalıyız. Bunları da uyarmalıyız yani şey olarak. Trafik kurallarına uymayanları da uyarmalıyız. Çünkü canımız emniyet kemerine bağlıdır. Canımız emniyet kemeri kurtarıyor canımızı. Onun için trafik kazaları gelmeden önce hayatımızın da kıymetini bilmeliyiz.
Alındı mı? Ve similatör aracımızda da emniyet kemer takarak bir kaza anı yaşadınız. Evet. Ne düşünüyorsunuz? Bize bir paylaşır mısınız?
Yani takmadığım için şu anda üzgünüm gerçekten. Gerçekten bayağı bir sıkıntılı bir durum. Herhangi bir kazada hayati tehlike geçirebiliriz.
Yani bu saatte 10 kilometre hız ki yerleşim yeri içinde hızımız zaten 50 kilometre. Yani çok daha yavaş bir hızla bile yaşayabilecekleri şu an test etmiş durumdasınız.
Yani üzgünüm. Diyecek bir şey.
Peki.